CoinEx Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere SUI Network ve SUI Token'dan bahsedeceğim. SUI, akıllı sözleşmelerin yürütme sürelerindeki gecikmeyi azaltmayı ve yüksek işlem kapasitesi sağlayarak merkezi olmayan uygulamaların sorunsuz bir biçimde çalışmasını hedefleyen bir blok zinciri projesidir. SUI, Ethereum'un da altında yatan Proof of Stake mekanizmasına dayalı olarak tasarlandı. SUI blok zinciri Layer 1'dır. Yani temel Bitcoin veya Ethereum ağlarıyla hemen hemen aynı şekilde bir doğrulama ve işlem sistemi için temel altyapıyı sağlar. SUI ekibi mevcut blok zincirlerinin sınırlı işlem kapasitelerinin tıkanıklıklara yol açtığını ve yüksek maliyetleriyle yüksek gecikme sürelerine neden olduğunu savunuyor. Ekip oluşan bu durumun kullanıcılara kötü Web3 deneyimleri yaşattığını ileri sürüyor. Bu bağlamda proje, paralel yürütme sistemi, işlem ücreti mekanizması ve fikir birliği sistemi ile hızlı, güvenilir ve kullanıcı deneyimini iyileştiren bir hizmet sağlamayı vaat ediyor. Mysten Labs tarafından geliştirilen SUI, B serisi yatırım turundan toplam 2 milyar dolar değerleme ile 300 milyon dolarlık fon sağladı. Yatırımcılar arasında Binance Labs, A16Z, Coinbase Ventures, İflasını veren FTX'in yatırım şirketi FTX Ventures gibi şirketler bulunmuştu. Sui'nin SUI adlı yerel bir token'ı vardır. SUI Coin işlem ücreti ödemesi yapmak için kullanılmaktadır. İsimsiz blok zincirini güvenceye almak için kilitlenebilir. SUI Coin kilitleme işlemi aracılığıyla protokolün yönetimine erişim sağlamaktadır. İşlemler depolama veya SUI blok zincirinin diğer kullanımları ile ilgili ücretleri ödemek için kullanılmaktadır. SUI tokenları hem araştırma ve geliştirme, hibeler ve sübvansiyonlar için bir topluluk rezervine hem de projeye erken katkıda bulunanlara, uygulama testçilerine ve diğer paydaşlara dağıtılacak. Lansmanda piyasaya sürülen tokenların %14'ü yatırımcılar için mevcuttur. 4 Mayıs 2023'te CoinEx'te de listelenen SUI token'ın toplam arzı 10 milyar ve dolaşımdaki arzı 528 milyon token, piyasa değeri ise 700 milyon dolardır. Başka bir videoda görüşmek üzere. CoinEx'le kalın.